Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz lojistik yöneticisi Ozan Koçak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Yaklaşık on yıldır lojistik yöneticiliği yapıyorum. Bundan önce de gümrük müşavirliği alanındaydım. O dönemden beri de lojistik yöneticiliğine devam ediyorum. Sahadayım genelde. Sahada olmayı da seviyorum.
Çok güzel. Neden bu sektörü seçtiniz?
Bu sektör biraz e, çok talep edilen bir sektör. E, çok talep gören bir sektör ve arttığını düşünerek geliyor. E, esasına bakarsanız e, daha önceki e, senelerde açıklanan işte hedeflerden bir tanesidir lojistik. E, insanlara daha güzel bir hizmet verebilmek.
Evet.
E, daha önce müşteri tarafındaydık. E, o hizmetleri alamadık. Daha iyisini nasıl yapabiliriz diye esasında bu sektörü seçtim.
Hı hı.
Böyle devam ediyoruz şu anda.
Çok güzel. Ülkemizin lokomotif sektörlerinden biri, son derece önemli.
Evet.
Her geçen gün önemi de artıyor. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, şu an İstanbul'da yaklaşık altı bin metrekare bir depoda hizmet vermekteyiz. Bu depo hizmetlerinin içinde e, e-ticaret, bayi ve toptan e, kanallarını hem parakende, e, daha çok parakende ama onun dışında otomasyon firmaları gibi bazı firmaların yedek parça işleriyle birlikte hizmet veriyoruz. Aynı zamanda dağılım, e, yani yurt içi da, e, dağıtım, e, aynı zamanda da yurt dışında Kazakistan ve Gürcistan'da şubelerimiz var.
Hı hı.
E, Oralarda da hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki sizi rakiplerinizden ayıran en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Valla bunu aslında söylemek daha e, zor. Hani bunu esasında müşterilerimizden duymanız daha sağlıklı olur ama bizim için en önemli kriter butik hizmet vermeye çalışıyoruz ve herkese, e, daha doğrusu her müşterimizin malı bizim malımız gibi e, davranıyoruz.
Hı hı. Evet. Sahipleniyorsunuz.
Aynen, en büyük şeyimiz bu ve ekip çalışması bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, yöneticilik zamanından beri, başladığım günden beri e, bütün ekiplerimle iç içe çalışırım. E, arkadaşlarımızla aynı, meslek, e, meslek arkadaşlarımızla hepsiyle aynı e, şartlarda çalışmaya, onların fikirlerini değerlendirmeye çok önem veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ekip ruhu önemli, değil mi? Bir sinerji oluşacak.
E, tabii ki esasına bakarsanız e, bir fabrika gibi olmaktan çok bir ekip olmak e, çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Benim en çok değer verdiğim şey arkadaşlarımla birlikte bu işi başarabilmek.
Ne güzel.
Ekip olursanız bu işi başarabiliyorsunuz ama o ruhu yakalayıp biraz sahiplenmek gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Peki, eee, firmanızın vizyonundan, hedeflerinden bahseder misiniz?
Tabii ki D G C Lojistik olarak biz e, şu anda butik hizmet vermeye devam ediyoruz ve butik hizmette kalmayı çok arzu ediyoruz. Çünkü butik olduğunuz zaman o sorumluluk ve bilinç daha fazla artıyor. Fakat bizim vizyonlarımızdan bir tanesi şu an Kazakistan'da Türkiye'nin en büyük parakende sektörlerinden, e, parakende firmalarından bir tanesine hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Bu hizmeti yurt dışına açabilmek ve Türkiye'de e, lojistik sektöründe veya depolama alanında daha doğrusu e, nasıl söyleyeyim daha eşitçil e, olabilmek bizim için en büyük hedeflerden biri.
Hı hı.
E, tabii ki büyümek istiyoruz. Ama bu büyümeyi yaparken de geçmişi unutarak değil, e, ekip arkadaşlarımızla beraber büyümek istiyoruz.
Hı hı.
Bizim en büyük hedefimiz bu.
Evet, teknolojik gelişmeler önemli, değil mi?
Evet.
Depolama konusunda, nakliye konusunda her geçen gün yeni metotlar da geliştiriliyor.
Doğrudur. Evet.
Bunların takibi önemli.
Ya biz esasında burada bir de bizim yazılım şirketimiz var. Biz yaklaşık yedi senedir bir program üzerinde çalışıyoruz ve o programı şu an uyguluyoruz.
Çok güzel.
Ee, yazılım sektörünün de e, bu depolama e, ve tabii mümkün olduğunca fazla var.
Çok önemli katkısı var. Hı hı.
Bu raporlamayı ve daha düzgün olmayı ve daha şeffaf olmayı tercih ediyoruz esasında.
Çok önemli. Müşteri memnuniyeti, değil mi?
Evet.
Takip konusu önemli.
Çok çok fazla önemli. Müşterimize raporlamak, onu inandırmak, onların güvenini kazanmak bizim için çok önemli. En azından gördükleriyle yapılanın bir olduğunu is- ispat etmek istiyoruz.
Kesinlikle. Evet. Firmalarımız yurt dışında da başarılı işler yapıyor. Çoğu firmamız dünyaya açıldı, globalleşti.
Evet.
Eee, bu da Türkiye açısından gurur verici.
E, tabii ki ben daha öncesinde bir buçuk yıl kadar Gürcistan'da bir depo operasyonu yönettim. Burada da Türkiye'nin en büyük gene ara- ayakkabı sektöründe perakende devlerinden biriyle çalıştık. O dönemde de e, çok fazla vardı. Bundan üç sene önce ama şu an tabii daha fazla açılıyor. Daha doğrusu Asya tarafına daha doğru kayıyoruz veya Türkiye Cumhuriyetleri diyelim.
Hı hı. Evet.
Oralarda bu hizmeti sağlamak için de biz de elimizden geleni yapıyoruz ama tabii ki perakende sektörünün buradaki satış oranı e, veya oraya tutunma oranı ne kadarsa biz de oralarda buradaki hizmetin aynısını vermek istiyoruz.
Ne güzel.
Bunun için mücadele ediyoruz açıkçası.
Harika, çok güzel. Sizin ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Eee, aslına bakarsanız biz ekipte, benim daha doğrusu kriterlerimin en başında ekibimde çalışan arkadaşlarımdan daha az çalışmaması gerekir. Bu bilinçle gelmesi gerekir. Yaptığı işe mutlaka sahip çıkması gerekir. Yani kendi ürünüymüş, kendi malıymış gibi davranmasını tercih ediyoruz. Ee, ekip arkadaşlarımızla bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ee, bu sinerjiyi yakaladıktan sonra zaten bizim ekibimizden ve bizim ailemizden biri oluyor.
Ne güzel. Motivasyon, verimlilik artıyor, değil mi?
Evet, evet.
Daha katma değerli işler çıkıyor.
Ya aslına bakarsanız şöyle, biz ekiple birlikte çalışırken ben arkadaşlarımın her birinin günlük rutin ruh halini incelemeye çalışıyorum. Onlar mutluysa çok güzel işler çıkartabiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ama onlar mutsuzsa o sorunu çözmeden maalesef hem motivasyon hem de iş düşüyor.
Düşüyor. Evet.
Ee, biz işte Onur Bey, şirketimizin sahibi D G C Lojistik'in, e, Bizim onunla en büyük şeyimiz budur. Ben biraz daha personel odaklı giderim.
Çok güzel.
Ee, o yüzden bizim mesai arkadaşlarımızın tamamının mutlu olması benim önceliğim.
Hı hı. Ne güzel, harika. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Tabii ki özellikle yeni nesil genç arkadaşlarımıza diyelim. Ee, onların en büyük en büyük tavsiyem mutlaka ve mutlaka yapmaları gereken işte inansınlar ve inanarak çalışsınlar. Öncelikleri hiçbir zaman para olmasın. Para olunca yanlış yerlere gidiyor. Öncelik iş olsun, ne olsa para onları takip eder.
Evet, başarı elde ettiğiniz zaman karşılığını görüyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka.
Değil mi? İşi o yüzden hakkını vererek yapmak son derece önemli.
Evet, evet.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz lojistik yöneticisi Ozan Koçak'tı. Efendim katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, Davetiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.